Merhaba sevgili kardeşlerim. Ne yapıyoruz? Şubat ayının bugün on dördü sevgililer günü. Biz sevgili günüyle falan uğraşmıyoruz. Fındık bahçeleriyle sevgililer gününü kutluyoruz. Bugün Şubat ayının on dördü bahçeye gübre atıyoruz. Kışlık gübre. üç on beş. Evet arkadaşlar, üç on beş atıyoruz. <coughs> üç on beşin içeriğinde azot, amonyak, üre, amonyum nitrat, sire, süt suda çözülür, fosfor. Ondan sonra fosfor, pentaoksit, potasyum oksit. İçeriği bunlar. Gübre de bu. Bunu alıyoruz. Şimdi insanlar gübre atmasını pek beceremiyorlar. Ne atıyoruz? Biz bunu yarım kilo yakın gübre atıyoruz. Yakın yarım kilo civarında gübre atıyoruz. Alıyoruz gübreyi şöyle. Şimdi arkadaşlar gübreyi böyle atmıyoruz bakın. Şöyle atmıyoruz gübreyi. Asla. Gübreyi geri çekiliyoruz. iki metre, bir buçuk metre geri. Böyle elimizin içine, elimize savuruyoruz böyle. Gübreye gübreye değmiyor. Böyle. Her tarafını atıyoruz. Altına, üstüne. Bu kadar. Neden böyle yapıyoruz? Fındığın kökü arkadaşlar ağacın dibinde değil. Fındığın kökü dal. Fındığın dalın iz düşümünde. Yani dal nereye gider? Bu dal. Evet. Dal buraya kadar geliyor bakın arkadaşlar. Fındığın dalı burada. Bakın. Burada. Şimdi buraya ayağımı buraya koyuyorum. Bakın ayağımı buraya koyuyorum. Ne var? Yaklaşık iki metre. Çok verimli topraklarda üç metre. Fındığın kökü gider. Ocaktan ocağa gider yani. O sebepten dolayı gübreyi doğru kullanalım arkadaşlar. Bu benim görüşüm. Büyüklerimizden aldığımız tecrübe. Herkese bay bay.